Evet sevgili öğretmen arkadaşlarım, tekrar merhabalar. Şimdi neyi açıklayacağız size? Şöyle hep en başındayız. Bakın dikkat ediyorum. Hep olayın başındayız şu anda. Henüz dosyanın içine gelmedik. Şöyle aşağıya çekiyorum. Bakın bu tabloyu bir önceki videoda açıkladım. Dikkat edersiniz. Şimdi bunu buraya bilerek yapıştırdım. Neden? Yukarıya ders programınıza bunu nasıl yerleştireceksiniz? Böyle bir ders programı aldınız farz edelim. Okul müdürlüğünden. Ve burayı saydığımızda mor yerler sizin dersiniz. 26 saat dersiniz var. Öyle düşünün. Az daha küçültelim ekranı. Evet, şöyle daha iyi. Evet. Farz edin 26 saat dersi olan bir öğretmen. Ne yapacağız? Öğretmenim dersimi aldım. Programımı aldım. Danışmanım atandı. Efendim söyleyeyim ben ne yapacağım şimdi? Tamam, tabloyu açıkladınız. Danışmayı atayın dediniz. Ama ne yapacağım sorusunun cevabı. Şurayı açıklamıştım hatırlarsanız. Bakın biz uygulama kısmındayız. Buradayız. 1, 2, 3, 4. Buradaki 4 satırı ders planlama, ders uygulama, ders izleme, okul içi gözlem ve uygulama. Bu 4 satırı, bakın uygulama diyor zaten. Yukarıdaki elimizdeki ders programımızın boşluklarına yerleştireceğiz. Yani biz aday öğretmen olarak yetiştirme sürecimizi uygulamasını ders programına yerleştirerek başlıyoruz ve tabii ki uygulayarak, sadece yerleştirmek değil mevzu bahis. Şimdi ne yapıyorum? Ben buraya minik bir tablo yaptım. Renklere göre yerleştireceğim. Ve bu şurayı silelim. Bu geçmişten kalan bir şey. Kafanız karışmasın. Eskiden okul dışımız vardı. Şimdi yok. Şu 384 saat değil. Ona da bakalım kaç saatmiş. 414 saat şeylerle, sosyal ekonomik yapının tanıtımıyla. O saati alalım. Saati göstermeyelim şimdilik. Evet. Şimdi ders uygulamamız, bakın açıklama geldi. Okul ve sınıf içi faaliyetler kapsamında ders uygulaması toplam 90 saat olacaktır. Yani bizim bu olması gereken saat 90'dı hatırlarsanız. Ders planlama 144 saat olacaktı tabloya göre. Nereden ezbere yazıyorum? Bakın bu tabloda. Ders uygulama 90, ders planlama 144, ders izleme 60 ve okul içi de 100. Evet, ders izlemeye 60 saat olacak hatırlarsanız. Okul içi de 100 saat olacak. Şimdi ben bu saatlerimi nasıl tamamlayacağım? 26 saat dersi olan bir öğretmen arkadaş var elimizde. Mor yerler bakın tabloyla eşleştirin renkleri.
Ve ben şimdi ne yapacağım? Eğer bu öğretmen 26 saat dersi varsa mantıken düşünün. 90 saat tamamlayacak zaten. 26 şöyle düşünelim. Ben bu bir sonraki hazneye, hücreye formül kuruyorum. Bunu yapın demiyorum. Size anlatıyorum sadece. 90 bölü 26 saat dersi vardı. Bakalım kaç haftada bitecek? Bakın virgülleri alalım. Yuvarladı. 3,5 haftada bitecek. Şuraya hafta diyelim. Burası toplam saat. Bitmesi gereken saat hatırlarsanız. Evet. Hafta 3,5 haftada bitecekmiş. Bu öğretmenin nesi? Ders uygulaması. Bakın parantez içerisinde yazıyor. Gelelim. Şimdi mor yerleri yerleştirdik. Zaten biz yerleştirmiyoruz. Bunu okul müdürlüğü verdi. 30 verseydi 90'ı 30'a bölecektim. 3 haftada bitecekti. Geliyorum. Ders planlama hazırlık 144 saatlik. Bakın buradaki tabloda şu 144 saati nasıl işleyip bitireceğim ben? Şöyle 26 saat dersi olan bir öğretmen en az 26 saat elindeki programlara ders hazırlık, planlama, değerlendirme, DHBPD diyorum ben genelde. Elindeki programın boşluklarına 26 tane önce bir koyacak. Bakın mesai dışına da koyuyorum. Şuraya da alalım. Sayalım kaç oldu. Hatta rengini de ona eşleştiriyorum. Bakın yerleştiriyorum. Ne yapıyorum arkadaşlar? Yerleştiriyorum. Siz de yerleştireceksiniz el programınızda. İster bunu manuel yapın, ister böyle benim gibi Excel'de yapın. O sizin bileceğiniz iş. Ama bunu bitirip bu mutlaka dosyanızın ilk sayfasına koymak zorundasınız. Sayalım. 4, 8, 12, 14, 16, 17, 18, 19. 19 ise şöyle yapalım. 20, 21, 22, 23, 24, 25. Şu çıkanları yok edelim. Dışarıya kaçtı. Evet. 26 mı oldu? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 23, 24, 25. Bir tane de şuraya koyalım. 26. Ne yaptım? Dersim kadar ben DHPD yani ders planlama, ders hazırlık, planlama, değerlendirme. Bakın 26 saatte bunu koydum. Dikkat ederseniz. Hatta 28 bile yapabilirsiniz. Yani ben daha çok hazırlık yapıyorum. Ama abartmadan gidelim. 26'dan aşağıda bir rakam koyamazsınız desem şimdi bazısı diyor ki hocam yerim yok.
Çok fazla yeriniz yoksa ne yapıyorsunuz? Mesai dışında, bakın şurayı ben böldüm 17.25'ten sonrasını. Mesai dışında saat gece 10, 10.30'a kadar yazabilirsiniz ama cumartesi pazara yazmanızı da mantıklı. Neden? Bu ders planlama ve hazırlık. Bir öğretmen ne zaman hazırlanıyorsa o saatlerine yazabilir. Tekrar söylüyorum, 26 saat dersi olan bir öğretmen görüyorsunuz tabloda ve ben burada 26 tane ders planlama hazırlık koydum. Hatta 2 saatte fazla koyacağım. Yerim var. Buraya koydum. Ne yaptı? 28 bakın. Esasında eşit olsa daha iyi. Mecbur kalındığı durumlar oluyor, az olabiliyor. Yani 26 saat dersi var ama 20 saat hazırlık yazabiliyor. O da olabilir. Çok azaltmamaya, aşırı da yükseltmemeye gayret edin. Yani 26 saat dersi olup da kalkıp 40 saat hazırlık yapmayın. Bu da mantıksız bir durum. Bunu da yerleştirdim. Hesaplayalım. 144 saatlik sorumlu olduğum saat 144 bölü kaç saat koydum hazırlık? 28 eşittir. Bakın kaç haftada bitecekmiş? Şöyle yuvarlayalım bunu da. 5.1 diyor. Yani 5,5 haftada falan bitebilir. Bu da 5 haftada bitecek bu öğretmenin. Zamanla gidiyoruz bakın. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Ders izlemeye geldim. Bakın tabloda burayı da görün. Ders planlamayı koydum. Ders uygulamayı koydum. Ders uygulama zaten dersim benim. Anlattığım ders. Okul müdürlüğünün verdiği ders. Ders izleme, ben danışmanımı izleyeceğim. Ne kadardı bu? 60 saat sorumluyum. Ama zorunlu haftada 2 saat izlemek zorundasınız. Ne fazla ne eksik. Tabii burada 54 yazıyor. Eskiden 54'tü açıklamada. Onu bir düzeltelim. Nerede o? Notu düzenle. Şuradaki 54'ü yeni saatle 60 yapalım arkadaşlar. Bu da öyle, tamam. Şimdi ne yapıyorum? 60 haftada 2 saatten ne yapar zaten? Eşittir 60 bölü 2, 30. 30 haftada da bu bitecek. Herkes de aynı. Buraya yazalım. Herkes de aynı. 100 saat olan da hafta zorunlu, önce bunu yerleştirelim, pardon. Ders izlemeyi yerleştiriyorum. Mesela danışmanım işte çarşamba günü 6-7. saatte boş. Ne yapalım? Yazıyorum. Yazdım bunu. Aynı rengi boyayalım. Tabloyu ne yapıyorum? Eşleştiriyorum. Şu yandakiyle bakın. Renklerle tabloyu eşleştiriniz dedim. Ve burada bilerek 4 saati ayırdım. Onu da sarıya boyuyorum. Bakın okul içi gözlem uygulama zorunlu haftada 4 saat. Yine herkesde aynı. 100 saat ne yapacağım? Bölü 4. Kaç haftada bitecekmiş? 25 haftada da bu bitecekmiş. Yine herkesde aynı olacak. Bu ikisi ders saatinize bağlı. Bu ikisi herkesde aynı. Buraya da okul içi yazıyorum.
4 saat arkadaşlar yazdım. Evet, şöyle tabloya bakınız. Mor renkler ders uygulama, yeşil olanlar ders planlama hazırlık, sarı, turuncu olan ders izleme, okul içi de sarı olan ve olması gereken saatler bunlar. Yani bitirmem gereken saat. Benim kaç haftada bitireceğim burada. Tabii bu öğretmenin saati. Bu şekilde ders programınızı yerleştiriyorsunuz. Şu tarafta şöyle işaretliyorum. Bu tarafı yapmak zorundasınız arkadaşlar. Burayı ben siz anlayın diye yaptım, sağ tarafı. Bunu yapmak zorundayız ve dosyamıza koymak zorundayız. Neye? Tutarlı olacak. Neyle? Formlarla. Hangi saatlerde ne yapıyorsunuz bir görelim. Planlamış mısınız? Ezberime gidiyorsunuz. Bunu dosyamıza koyuyoruz. Ve bakın tekrar aşağıya geldim. Uygulama kısmımı yerleştirdim ders programıma ve göreve örnek veriyorum. 2 Mayıs'ta göreve başladık. Bugün 2 ama yarın bakıyorum şöyle takvime yan taraftan 3 Mayıs. 3 Mayıs'ta göreve başladım ben. Değil mi? Farz meyal. 3 Mayıs'ta göreve başladıysam benim bu göreve başladığım ertesi gün eğer elime ders programı verilmişse hemen 4 Mayıs'tan itibaren ben bu süreci başlatıyorum formlarla birlikte. Şimdi formlar nedir sorusunun cevabı bir sonraki videolarda göreceksiniz. Ben burayı sırayla aktarıyorum. Tabloyu anlattım. Önce web sitelerini gösterdim. Aday öğretmen yetiştirme süreci tablosunu aktardım size. Ek 1'i hatırlarsınız. Ve bunu aktardıktan sonra uygulama kısmını nasıl ders programına yerleştireceğinizi de bu videoda aktardım. Bundan sonraki videomuz, evet ben bunları yerleştirdim ama nasıl devam edeceğim sorusunun cevabı olacak video. Yine bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sorularınız olursa lütfen bu videonun altına yorum olarak sorabilirsiniz. İsteyenler, Excel tablosu isteyenler kurcalaya kurcalaya Excel öğrenilebilir. Bence bir öğretmenin Excel ve Word'ü çok iyi öğrenmesi gerektiğini düşünüyorum. İleri seviyede olmasa da en azından tablo kurup minik formüller yazabilmelisiniz. Hazır olmasın, onu da siz yapın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Tekrar sonraki videoda bağlanalım, takip edelim.